Saygıdeğer izleyiciler, bugün iki konuda görüşlerimi aktaracağım. Birincisi önceki akşam Kıbrıs'ta vefat eden, aramızdan ayrılan Volkan Konak'la ilgili iki kelam edeceğim. İkinci konuda Ali Şükrü Bey'in mezarı ile ilgili 2-3 fotoğraf size aktaracağım. Bu fotoğraflarda Ali Şükrü Bey'in mezarının bugünkü mevcut yerinde mi yoksa daha aşağıda mı, farklı bir yerde mi olduğunun kararını sizler vereceksiniz. Volkan, <laughs> gerçekten Volkan dediğimde insanın duraklaması geliyor. Türk toplumunun bugün belki %70'lik, %80'lik bölümü gerçekten Volkan'ın sanatına, duruşuna, kişiliğine büyük saygı gösteriyor ve destekliyor. Zaten son birkaç gündür vefatından sonraki bu 2 gün içinde, 3 gün içinde gerek yazılı sözlü basında, televizyonlarda, internet sitelerinde yazılanlar, çizilenlere baktığımızda Volkan'ın gerçekten Türk toplumunda, Türk toplumunun her köşesinde, yani Çanakkale'sinden Hakkari'sine, Artvin'inden Edirne'sine her tarafta sevilen bir sanatçı olduğunu ortaya koyuyordu. Bu programı bugün yapıyoruz. Yarın Trabzon'da bir tören düzenlenecek. Bugün İstanbul'da bir tören düzenlendi. Yarın Trabzon'da da, Maçka'da da bir tören düzenlenecek ve vasiyet üzerine babasının yanında toprağa verilecek. Burada Volkan kardeşimize Allah'tan rahmet diliyor. Ailesine, yakınlarına, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Volkan olayımızı bu şekilde bir kenara koyalım. Tabii unutulmaz Volkan. Gerçekten unutulmaz her yönüyle. Çünkü Volkan yani az önce noktaladım dedim ama noktalanacak bir kişi de değil Volkan. Volkan çok yardımsever, çok hamiyetsever. Yani evet kazanıyordu ama o kazandıklarından öğrenci okutuyordu, belirli yerlere yardım yapıyordu. Her yönüyle ve kimseye de zarar olmayan bir insandı. Gerçekten son dönemlerde ki Cumhuriyet tarihinde belki ondan öncesini tam bilemiyoruz ama gerçekten adam gibi adamdı yani. Tekrar ruhu şad olsun diyor. Bugün asıl size Ali Şükrü Bey'in mezarı konusunda bir kısa bir Ayrıntıyı anlatacağım. Ben daha önceki ilk programda bu YouTube'da Hasan Kurt Oltaya Vuranlar YouTube'da ki ilk yayınımızda Ali Şükrü Bey'in Boztepe'deki mezarının içinin boş olduğunu iddia etmiştim. Ve orada işte mezar yerinin ki ben küçüklüğümüzde ve çevredekilerin bize aktardıklarından mezar yerinin nerede olduğunu tahmin ediyordum ama ben orada işte caminin, Boztepe'deki Ahi Evren Camii'nin yan tarafında Kahya Yahya'nın mezarının çevresinde olabileceğinin ihtimalini de gündeme getirmiştim. Ve bazı iddialarda bulunmuştum. Ama kesin bir ifadeyle şuradadır, şuradadır, şuradadır demedim. Mevcut yerinde de olmadığını ısrarla belirtmiştim. Bugün size bir fotoğraf yayınlayacağım bu programda. İşte bu konuşmamdan birkaç dakika sonra göreceksiniz şeyde, resimlerini göreceksiniz. Fotoğrafı bir süre önce Veysel Usta bana gönderdi. Bu fotoğraf Ali Şükrü Bey'in defninden herhalde ya o tarihte veya bir yıl sonra, o tarih veya 2 yıl sonra çekilmiş bir fotoğraf. O fotoğrafta Ali Şükrü Bey'in nereye defnedildiği 3 aşağı 5 yukarı görünüyor. İşte bu fotoğrafta biz de ki kulaktan ve çevreden duyduklarımızda manastırın, Kızlar Manastırı'nın üst bölgesinde bir yerde olduğunu biliyorduk. Yani orada eskiden bir tarih verilmiş mezar vardı, onu biliyorduk. Ama net olarak orası mı, diğer taraf mı olduğu konusunda henüz bir karar da yani o günden bugüne veremedik. Şimdi bu fotoğrafı yayınladıktan sonra Ali Şükrü Bey'in mezarının nerede olduğuna herkes karar versin. Mevcut yerinde mi? Yoksa manastırın üstünde mi? Veya mevcut yerinin biraz daha alt tarafında mı? Nerede olduğunu görebilirsiniz. İşte fotoğraflar. Bu konuda şimdilik fazla bir yorum yapmıyorum. Bu konuda Ali Şükrü Bey konusunda yazanların da ve mezarı orada yapanların da bu fotoğrafa iyi bakmalarını ve iyi bir tahlil yapmalarını diliyorum. Biz tabi Hasan Kurt Trabzon tarihi konusunda bir akademisyen olarak bir çalışması yok. Hasan Kurt yazılanları okuyan, gündem yabancı kaynaklardan Türkçe'ye çevirilerini okuyan ve geçmişte bu kentte yaşayanlardan dinlediklerini, duyduklarını yerinde irdeleyerek ortaya koyan bir gazeteci, araştırmacı olarak niteleyin beni. Yoksa benim öyle, ben bir ilim olarak tarih ilmi yapmadım. Ama tarihçiyim diyenler kadar da bu konuda iddialı olduğumu belirtelim.
Bir gün üniversitede bir öğretim üyesiyle, tarihçi öğretim üyesiyle tartışırken kendisine dedim ki, ya Trabzon tarihiyle yazıp çiziyorsunuz da Trabzon kale surlarının batı tarafından surun üstüne çıkıp alt taraftaki Zağnos Deresi'ne, yani halk arasındaki adıyla Boklu Dere'ye baktınız mı? Tabii önce kendisine tırnak içerisinde söyleyeyim, Boklu Dere dedim. O dedi bana ki Boklu Dere neresi? Dedim Zağnos Deresi'nin adı Boklu Dere'ydi eskiden dedim. Diğer taraftan dedim yine alttan yukarıya baktınız mı dedim. Zağnos Deresi'nden yukarıya surlara yüksekliği ne kadardır, nedir burası? Burayı nasıl Fatih fethetti? Bu konuda dedim yerinde bir inceleme yaptınız mı? Veya doğu tarafında Tabakhane Deresi'nden yukarıya baktınız mı? Surlara doğru. Surlardan aşağıya doğru baktınız mı? Epey sohbetten sonra dedi ki ya ne diyorsun? Yani ne de bunu söylerken ne demek istiyorsun? Dedim o günkü şartlarda dedim Trabzon'un fethi dedim o kadar zordu ki dedim. Çünkü Fatih Sultan Mehmet dedim işte Erzincan'dan Trabzon'a geliyor. Gelirken zaten ordunun bir kısmı isyan ediyor. Araç gereçler dağda kırılıyor. Biraz yorgun argın işte şeye düşüyorlar Boztepe'de, Çukurçayır'ın Yeni Cuma sırtlarına doğru gelip karargah kuruyorlar dedim. Buradan dedim Trabzon bir haftada, 5 gün, 5 hafta, 6 hafta kuşatılıyor dedim. 5 hafta demek 35 gün, 40 gün kuşatılıyor dedim. Daha yani şimdi Trabzon'u fethedemiyor dedim. Karşıda donanma gelince dedim Trabzon fethediliyor falan dedim. Bu fethin ne kadar zorluğunu anlatmak için size söyledim dedim. Tarihi bazı şeyler yaparken dedim. Özellikle yerelde yani oranın doğal şeysini, fiziki yapısını yerinde görmeniz dedim. Biraz doğru olur diye düşünüyorum dedim. Bana dedi haklısın. Şimdi bunu söylerken niye söyledim bunları? Tabii biz tarihi konularda anlattıklarımızı genelde yerinde gidip irdeleme ve inceleme yapıyoruz. İşte Ali Şükrü'nün mezarının orada olmadığını beyanımda da işte bu fotoğraf ortaya koyuyor. Tabii tarih deyince tabii Trabzon'un tarihi konularında başka şeyler de anlatacağız tabii size. 1910'lu yıllarda, 20'li yıllarda, 1800'lü yılların sonlarında Trabzon nasıldı, neydi? Trabzon'daki hareketlilik falan, bunların hepsini önümüzdeki süreçte bunu anlatacağım sizlere. Yani bu Hasan Kurt Oltaya Vuranlar YouTube kanalını takip ettiğinizde Trabzon hakkında daha detaylı bilgi de Bilgi sahibi de olacaksınız. Tabii programları yaparken bu konularda araştırma yapan arkadaşların görüşlerini de elbette alacağım. Ve onların ellerindeki bilgilerden de yararlanacağım. Ben bilmiyorum, daha önceki programda söyledim mi? Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir spor kulübüne bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yaptığı ilk, verdiği ilk destek İdman Ocağı Kulübü'nün olduğunu söylemişimdir herhalde. Ağustos 1924'te Bakanlar Kurulu kararı ile Mustafa Kemal Atatürk'ün imzası ile Ziya Bey sahası iki Rum vatandaştan satın alıp Trabzon İdman Ocağı'na tapulandığını ve kulübün de o günkü kulüp başkanı Murathanzade Ziya Bey adına tescil edildiğini, ismi de oradan gelir zaten Ziya Bey sahası olarak. Bunları da anlattım. Bunları tabii çok değerli araştırmacı arkadaşların bize gönderdiği belgeler ve bilgiler ışığında size aktardım. Önümüzdeki süreçte Trabzon'daki daha farklı konuları da anlatacağım. Özellikle Maria'nın, Mustafa Suphi'nin arkadaşı, eşi Maria'nın Trabzon'daki uğradığı bu Mustafa Suphi'nin denize atılma olayı ve arkasında Maria'nın alıkonulması ve Maria'nın buradaki Trabzon'daki yaşantısını yerel bazda edindiğimiz kaynaklar doğrultusunda yazılanları da elbette göz önüne alacağız ama özellikle yerelde dilden dile aktarılan bilgiler ışığında da size anlatacağım. Çok vahim, o günkü şartlarda çok farklı bir olay bu Maria olayı. Onu da anlatacağım size. Mustafa Suphi'yi de anlatacağım. İşte Trabzon'da tabii yerel bazdaki buradaki gayrimüslimlerin bir kısmının İttihat Terakki'ye yakın olduğunu, bir kısmının karşı olduğunu, onları da anlatacağız diyerek bugün programı daha fazla uzatmayacağım. Özellikle burada size 2-3 resim göstermek için bu programı yaptım. Ali Şükrü Bey'in mezarının nerede olduğunun fotoğraflarını göreceksiniz, gördünüz. Ona göre bugünkü yerde mi değil mi diye kararını siz verin. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Takipte kalın. Hasan Kurt Oltaya Vuranlar YouTube kanalını takip etmeye devam edin. Çok farklı şeyleri, çok farklı yorumları bu kanalda sizlere aktaracağım. Elbette siyasette gireceğiz, spora da gireceğiz, hepsine gireceğiz. Siz yeter ki takipte kalın. Teşekkür ediyorum.